Merhaba arkadaşlar. Bilgisayar ağları soru çözümleriyle yine devam ediyoruz. Saat epey geç oldu. Yine bu soru çözümlerinin tamamını bitirmeyi düşünüyorum bugün. Bu sorumuzda bize diyor ki modellenmiş olduğum ağda kaç tane alt ağ vardır diyor. Şu modellediğim ağda kaç tane alt ağ olduğunu soruyor bize. Bu alt ağları bulmak için toplamda 5 tane alt ağımız var bizim. Bunların ikisi normalde biz şu collision domain falan vardı. Broadcast domain vardı. Collision domain vardı. Bunlardan farklı buradaki alt ağ meselesi. O collision domain ve broadcast domain ile ilgili bir videom var. Zaten yarım saatte 10-15 tane örneği çözdüm. Eğer onu da öğrenmek istiyorsanız o videoyu izlersiniz. Ben burada kaç tane alt ağ olduğundan bahsedeceğim. Bunların ikisi için yani 5 tane alt ağımız var dedik. Bunların ikisi network olarak verilmiş. Yani VLAN olarak tanımlanmış. Yani burada alt ağlarımız bir şu iki tane router arasında var. Ankara ve Bursa arasında bir alt ağımız var. Şu Ankara ve şu switch arasında var. Ankara ve Ankara router ve Ankara switch arasında bir alt ağımız var. Bursa ve Bursa switch arasında bir alt ağ var. Daha sonra şu switch altında olan ağlarımızın tamamı var. Hatta ekran görüntüsü alayım. Şunu durdurayım da. Ben şunu Paint üzerine attım. Burada göstereyim. Şurada bir alt ağımız var. Yani şu router'ın olduğu kısım. Siyah da olmadı. Kırmızı alayım. Yani şurada bir alt ağımız var. İki router arasında. Şurada bir alt ağımız var. Router switch arasında. Şurada da bir alt ağımız var. Ve şu kısımda, switch'in şu kısmında bir alt ağımız var. Bunlar da alt ağ oluyor. Toplam kaç etti? 4 etti. Bir de şurada toplamda 5. Ben bu şekilde anladım arkadaşlar. Yani alt ağ olayını. Çünkü şurada bir network'ümüz var. Buradaki bilgisayarların IP aldığı bir adres var. 192 168 5.0 network'ü var burada. Şurada ise 192 168 3.0 network'ü var. Bu yüzden şu ikisini ayrı olarak iki network olarak düşündüm. Şuradaki network ise şurada okunmuyor. 192 168 3.0 yine network'ü. Şurada yine farklı bir network var. 212 25 45 0 network'ü. 192 168 5 network'ü. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar, ben şimdi burada bir hatamı gördüm. Şu kısım şöyle komple bir network olabilir. Çünkü burada 3 tane network var büyük ihtimalle. Ben yanlış yaptım. Anlattım.
Çünkü bir arkadaş daha zaten bunu yorumlara eklemişti. Şu 192 168 5.0 network'ü burada da bu bilgisayarların hepsi o network'ten alıyor. Switch dahil. O zaman şurası komple bir network olur. Burası 1. Şurası da ikinci network'ümüz olur. Şurası da üçüncü network'ümüz olur. Ben bunu iyicene bir araştıracağım. Ya burada 5 ya da 3 tane var. Ama ben 3 diye yapardım sınavda. 3 network olarak yapardım. Çünkü burada bir broadcast domain alanımız var. Broadcast domain alanı neydi bizim? Router'lar geçirmiyordu sadece. 3 tane alan var. Yani o konuyla bağlantılı olması gerekiyor bu sorunun. O yüzden bu sorunun cevabını 3 olarak yapardım. 5 tane alt ağ var demiştim ama burada 3 tane. Şu hatamı düzelteyim. Daha sonraki sorudan bize diyor ki alt ağların adreslerini ve alt ağ maskelerini yazın diyor. Şunu alta atayım. Alt ağların adreslerini ve maskelerini yazın diyor. Zaten burada biz 3 tane alt ağ belirtmişiz. Şu alt ağların maskesini yazamamışız, adreslerini yazamamışız. Bu yüzden zaten 3 tane var. Alt ağ. İnşallah ben hatalı anlatmıyorumdur. Yoksa bayağı bir vebal alacağız. Hatta saygıyla alacağız. 192, 168, 5, 0. Şu bizim bu tarafın, şu ağımızın, hatta Paint açayım tekrar. 192, 168, 5, 0. Şu ağımızın alt ağ adresi bu oluyor. Daha sonra şurada bir alt ağ var. 212, 25, 45, 0 şeklinde. 45 alt adresi olarak 2 yazmışım. Normalde şurası 0 olacak. Bunun subnet'i C sınıfı olduğu için 255, 255 bu şekilde. Bu da C sınıfı 255 bu şekilde gider. 192 yine bu da C sınıfından olduğu için o da şuranın adresi 192 178 3 0. Buranın adresi Ankara VLAN Bursa LAN'ı. Yani şu Bursa kısmı LAN tarafının alt adresini yazdık. WAN ve LAN. Bunların tanımını zaten daha önceki derste yapmıştım. Bu sorumuzda A ve B bilgisayarının geçit yani gateway adresi nelerdir diye sorulmuş. Şu A bilgisayarımız şuydu. Bunun IP adresi 192 168 5.10. IP adresini nereden alıyor bu? 192 168 5.0'dan almaz mı arkadaşlar? Evet. Aldığı IP adresi şuradan alır. Bunun network budur. Yani birinci kombinasyon ne oluyordu? 190, pardon, A için yapıyorsak bu B bilgisayarı. Şunu görmemişim. Şu B bilgisayarı. Şu da A bilgisayarı. A bilgisayarı 192 168 3.5 bunun IP adresi. Bunun IP adresi aldığı network nedir? 192 168 3.0'dır. Bunun birinci adresi bizim varsayılan ağ geçidimiz oluyordu. O yüzden birinci oldu. Bunun network adresi yine B bilgisayarının 192 168 5.0'dan ne alıyordu? Network'ü buydu. Birinci bilgisayar, birinci kombinasyon ise varsayılan ağ geçidi oluyordu. Bu şekilde arkadaşlar bu sorumuzda. Başka soruda yine görüşmek üzere. Yine diğer soruları da anlatacağım. Hepinize kolaylıklar, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım faydalı oluyordur.